Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Fahrettin Ustam ziyarete geldik arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Aracımız şurada. Şimdi önce araba bakalım bir araca. Sonra da diğer detaylara bakacağız. Ustam daha önce yaptığı bir proje vardı. Biz aynısını istedik. Şimdi şöyle kabaca gösterelim. Evet. Fahrettin Ustam
Burası basamak olacak. Biraz değişiklik yaptık projede.
basamak değil mi?
Evet. Buzdolabı buraya gelecek.
Evet ustam.
Bu da özel yaptığımız şişelik.
Evet. Şöyle yakından gösterelim.
Biraz ahşap görünümü olsun diye.
Hı. Bu çekmece arkadaşlar hem çekmece hem de yatak için bir basamak görevi görecek. Açıldığında böyle güzel işlevsel bir şey.
Şöyle göstereyim. Arka tarafa buradan da ulaşabiliyoruz bagaja. Kapak yaptım.
Evet, orada bir kapağımız var. Şurası yatak kısmı, burası banyo. Banyoda çok güzel detaylar var.
Televizyon olduğu yeri de gösterebilirsin.
Ha, televizyonun olduğu yer. Tamam, bakalım. Evet, televizyonun olduğu yer.
Yani oraya olacak. Oraya ekstradan ahşap çerçeve yapacağız.
Aynen, televizyon. Evet, televizyonu oraya gömeceğiz. Güzel olacak. Şöyle tavanları gösterelim. Şimdi banyoyu görelim. Banyoda çok güzel detaylar olacak. Şimdiden var zaten.
Sol kısma lavabomuzu koyacağız. Sağ tarafa şofbeni.
Hı. Evet, şofbenin yeri, lavabonun yeri.
Arka tarafı tekrar bir fiberle kapatacağız. Sağ tarafta duş aldığımız yer olacak.
Evet. Tamam. Şurası da şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Şurada şofbenimiz olacak. Evet, şurada lavabomuz olacak. Şurada zaten ustam duş, ne diyorlar ona? Duş havuzu mu?
Duş teknesi.
Duş teknesi mi diyorlar? Ha? Orayı da yapmış sağ olsun. Buralar böyle. Şimdi şurada bir şey var. Şu detayı bize bir anlatır mısın ustam? Şurası.
Burası mı?
Evet.
Burası tekne camı. O görünümü versin diye.
Hı.
Buraya da bir ahşap çerçeve döneceğiz.
Evet.
İnşallah güzel bir görünüm olacak. Yani biraz takım olsun diye cam cila yapacağız.
İnşallah. Hı.
Özellikle iki noktaya ahşap süsleme yapacağız. Cam cila üstüne vernik atarak da. Yani hem mat hem parlak bir görünüm elde edeceğiz.
Hı hı. İnşallah. Süper.
Şu kısma masa gelecek.
Evet.
Koltuklarımız olacak burada. Önlü arkalı. İndiği zaman yatağa dönüşecek tekrar.
Hı hı. Evet, şu kısımda.
1.90 boyu olacak.
Aa, boyu 1.90 mı olacak? Çok iyi ya. Yatınca şöyle açılınca 1.90.
Rahat rahat yatabilir.
Süper. <clears throat> Sonra şu kısım
Buraya mutfak tezgahımız gelecek arkadaki.
evet, tezgahı da şimdi göstereceğiz arkadaşlar. Bir de şuraya da koltuğun böyle şuraya kadar uzayacak koltuk.
Buraya da kapama olacak.
Gördüğümüz noktaya kadar uzayacak. Tezgah da buraya kadar gelecek.
Hı hı.
Yani arada bir giriş boşluğumuz olacak sadece.
Evet.
Yukarılarda da aşağıdaki dolabımız.
Evet. Şimdi tavan ne diyorlardı buna? Tavan başüstü dolap mı diyorlar? Ha.
Evet, başüstü dolap diyebiliriz.
Başüstü dolabımızı
Uçak modeli yapacağız bunları da.
şöyle, evet, uçak modeli diyorlar. Şöyle bir gösterelim. Arkadaşlar çok efsane olmuş. Gerçekten bu şeysiz hali, verniksiz hali. Ama verniksiz hali bile 10 numara 5 yıldız olmuş.
Kapağımız tam buraya gelecek.
Ustam bunu kendi özel yöntemiyle bükmüş. Huş kontra mıydı?
Evet.
Evet, huş kontrayı, su kontrasını bükmüş. Bence çok güzel olmuş. Harika. Evet, burası da bence karavanın en güzel yerlerinden bir kısım, bir parçası.
Benim en hoşuma giden yer mutfak tezgahı.
Değil mi? Aynen, mutfak tezgahı.
Hatta içi de siyah gösterelim.
Evet. Ha, içi de mi siyah? Güzel. Şimdi çok güzel bir beyaz atmışsın. Çok hoş bir tonu var yani.
Ahşap bırakmamızın nedeni, yani beyaz yapmamamızın nedeni çizilmesine karşı engel olması için.
He, evet, doğru doğru.
Yani beyaz olursa ister istemez leke olur.
Tabii bir de tencereydi, tavaydı değil mi?
Çizilmelere karşı birazcık daha dayanıksız.
Onları çarpınca doğru doğru.
Evet, ahşap boya birazcık daha dayanıklı.
Burası da arkadaşlar mutfak tezgahımız. Şöyle göstereyim. Gerçekten.
Boyalarımız akrilik boya 2K.
He, beyazlar mı?
Evet.
Evet, beyazlar 2K akrilik boyaymış. Mutfak tezgahı ustam. Bunu kayın ağacı.
Kayın ağacından. Evet.
Süper.
Özellikle hareli aldık.
Hı hı. Böyle de
Bu hareler ayrı bir görüntü verdiği için damarları.
evet, şöyle gösterelim. Hatta şöyle mi göstersek bilemedim. Arkadan ışık gelince böyle daha şey oldu sanki. Evet, şöyle gösterelim. Bence çok hoş olmuş. Biz biraz büyük almışız. Şu neydi şunun adı?
Evi.
Ha, evyeyi biraz büyük almışız. Şöyle. Evet, ustam onu bizim göz estetiğimizi düşünerek <laughs> biraz küçültmüş sağ olsun.
Yani dengelesin hem diye görünümü.
Evet. Bence güzel olmuş. Çok da hoş olmuş. Zaten şeyle de büyüklük olarak uyumlu ocakla çok güzel bir boyutu var. Bence çok hoş olmuş.
Şuradaki çıkıntılı yerde arabanın dışında kalacak bölge.
He, şu kapı kısmı değil mi?
Onu da söyleyelim. Evet.
Evet, tamam. O yüzden.
Yani şu bölümü dışarıdan gözükecek.
He, şu kısım dışarıdan görünecek, evet. Maşallah ustam, vallahi görünen görünmeyen her yeri boyamış sağ olsun.
Yani gözükmezse olmaz. <laughs>
Yani şuraya mesela boya vurmasan bile olurmuş ama vurmuşsun, sağ olasın.
Ya sağlamlığını arttırır.
<laughs>
Ne olur ne olmaz.
Aynen, evet. Bence çok hoş olmuş ya. Çok başarılı bence. Güzel.
Evet.
Dışarıda boyanan tezgahımızı da gösterebiliriz. Cilalı.
Evet. Dışarıda yapılmakta olan birkaç parça. Bunlar da şey mi? Karavan.
Büküm yaptığımız.
Ha. Ha şey mi?
Bunlar benim kalıplarım.
Ha sizin kalıplar. Tamam, pardon. Ben dedim acaba raf falan mı yapıyorsun dolapların içine?
İçeride gösterdiğimiz şişeliğin üst kısmı. Üstüne bardak koyulması için çukurlar açtık.
Evet. Bu da çok orijinal olmuş.
Mutfak tezgahımızın önüne olacak açılır şekilde.
Ha, mutfak tezgahının kapının o kısmı olacak değil mi? Tamam.
Ön tarafına olacak şey var ya, çukur.
Ha, çukur yerde, tamam.
Bu da banyomuza lavabo.
Evet. Bu da yani gerçekten 4 santim kalın.
4 santim kalınlığında
Bunun ne ağacı hocam?
kayın.
Bu da kayın. Çok hoş olmuş. Bunu verniklemişsin herhalde.
Evet. Daha tam kurumadı.
Çok güzel olmuş. Evet, dokununca biraz belli oldu zaten. Evet, çok güzel. Mesela bunun tonuyla bunun tonu biraz sanırım farklı olmuş.
Evet.
Farklı mı? Güneş ışığından mı? Yok, sanki farklı, evet.
İkisinin tonu da farklı.
Mesela şu da şu mutfak tezgahıyla aynı tonda olmuş. Evet.
Bu mutfak tezgahıyla da aynı ağaçtan çıkma.
Ha, aynı ağaçtan, pardon.
Ve ister istemez ağaçtan ağaca değişiyor.
Ha.
Kayın olsa da.
Tabii tabii.
Yani aynı parçadan kullanmak lazım.
Evet. Bu ne olacak ustam?
Bu da tezgahın altına raf yaptım. Yani ortadan böleyim dedim.
Ha, tezgahın altına. Ha, tamam.
En azından iki taraflı bir şeyler koyabilirler.
Evet, tamam, mantıklı. Evet, Fahrettin ustamla aslında biz daha sık görüşmeyi planlamıştık ama işte yaz tatili, hastalık, ondan sonra kaza, bayram, seyran derken gelip aynen aşamaları takip edemedik, yapım aşamalarını.
Nasip olmadı. İnşallah uygun aşamaları takip edemedim. İnşallah bir dahakine edersiniz ya.
Aynen artık buralardayız. Daha sık geleceğiz inşallah.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, durum budur. Şimdilik görüşmek üzere diyoruz.